Animasyon nasıl yapılır? Şimdi şu arkadaş bir keşfetime çıktı. Ayıp olmasın şuraya nedense de. Bakın çok güzel olmuş yapalım. Şu videosunda ben ona
Dostluk dediğin güzel bir kitap. Hava gibi, su gibi.
animasyon yapmayı öğretebilirim. Hem de birilerine yardımda bulunmak istiyorum. İlk önce mutlaka bir animasyon fikriniz olması lazım. Bilmiyorum, saçma bulacaksınız ama ben keşfetime düşenleri ya da aratıyorum mesela bunun gibi. Keşfetime düşüyor benim. Bunun nedeni sormayın. Hala istediğimi çizmedi şeref. Animation Trends yazacaksınız. O yemin ederim. There's what için sonra sesini çıkartmış. Neyse, bu ne lan? Bu video uzun olsun diye bulana kadar şey yapacağım. Durdurmayacağım. Saçma. Niye konu dışı? Anam, hayır hayır hayır, benim o videoyu kaçırmamam lazımdı. Ama şu videoyu buraya keşfetimi de salmayan da çok tatlı. Aşırı detaylı bir şey yapmayacağım zaten, bunu da paylaşmam. Çünkü emek pek vermiyor bilirim. O videoda. Tuğdayım paylaşamam maalesef orayı. Bu ne alaka? Abi kusura bakma da çizimin birazcık yuvarlansı falan çizseydin. Sense güzel çizmişsin de yerine yeri biraz sıkıntılı olmuş. Vah, daha fikir bulamadım. 2 dakika olmuş. Vah. Asansörü yaklaştım da bulamıyorum. Onun için şöyle bir şey yapacağım. Özür dilerim. Ama bu şifi görebilmek riski alarak giriyorum buna. <laughs>
Doritos'a Çiçek sepetinde
Tövbe estağfurullah, ben bunu çok izledim. Biliyorsunuz.
İşte bunun için bu kanaldan genelde nefret ediyorum.
Unutma.
Evet, bu trendi yapacağım. Bunun için sesi indireceğim. Öyle arkadaş bana ne? Ben sesi buradan indireceğim. Şarkıları ama bu iPhone gibi şeylere inmiyor. Hadi hadi hadi. Genelde beni direkt ana sayfadan atıyor da onun için yaptım. Hiçbir adı bile saçma bir kere, anlatabiliyor muyum? Ben burada açılınca bana haber verin. Tabletim 5 yıllık olduğu için direkt ana sayfaya indiremiyorum. Açılmış lan. Evet, Pinterest keşfedip aşırı imanlı değil mi? Bu ne ala? Hala ben anime izlemem. <laughs> Bundan benim odama lazım oldu da. Yeni olduğu için olmaz. Az daha videoyu durduracağım diye korkuyorum. Lan! Lan asansör yazdım. Yanlış mı yazdım? Lan niye asansör yazınca hep bunlar çıktı? Türkçe yaz abi. Türkçe yazınca daha imanlı çıkar. Şüpheli. Ha, ana. Şunu buldum. Ama bize kapalı asansör de lazım. Bunun gibi değil ama dıştan kapalı görünecek. Bu hayat gülünce çok güzel. Lan! Asansörün boşunu da buldum, tamını da buldum. Ben niye YouTube'a girdim lan?
Şunu boş verin, tamam, ben onu koymak istiyorum. Tamam, biz galerinin başına falan iniyoruz şimdi. <laughs> Ya ben niye hiç millete Pinterest keşfetimi ifşalatıyorum ki? Ay, Pinterest diyorum. İnşallah tamam, buraları ifşalayabilirsiniz. Bunları ifşalamayın. Şunu ifşalayabilirsiniz. Şunları ifşalayamazsınız. Bunu da ifşalayamazsınız. Tamam, bundan sonrasını ifşalayabilirsiniz. Nefesim bitti ulan konuşurken ama. Ben niye bu kadar kaydırdım? Nedeni mal olduğum için bu arada. Hayır. O yeah like that. La dur. Burada bir şey düşünüyorum benim boşver. Mal olduğum için ne çizeceğimi unuttum lan. Daha dur. Bu arada OG videosu geleceği. Neyse bu OG. Onun için bana silah zorluğuyla sanırım Forsaken OG'yi tekrar getirtirsiniz ama maalesef olmaz. Yani fikrim olursa olur. <laughs> Tamam mı? Fikrim olmazsa olmaz. Bu arada ben videonun başında mutlaka bir animasyon fikriniz olmalı dedim de. Yani geç olmalı ama benim gibi YouTube'dan bulmak zorunda değilsiniz. Ben mal olduğum için animasyon fikri bulamıyorum. Ve bu bana aşırı ince geldi. Ay, ben bir şey hata yaptım. Bir hata değil de bence ben bayağı bir hata yaptım. Çünkü bunu bu kadar ince. Ben biliyorum. Allah'ım. Ben burayı sosyalleştirdim. Hadi hayır. Çünkü videoyu editlemek istiyorum. Evet. Koskoca animasyon yapan kız. Kız animasyon edit, bir tane uzun video editlemeye üşenemez mi? Üşenebilir bence. Onun da üşenmeye hakkı var. Şu an bu arada canım o kadar YouTube'daki bildirimlere bakmak istiyor ki. Ay. Tamam, ben yine bunu kabul ediyorum. Ama az önceki olmaz. Yine ben buna razıyım dayı. I will like that. Daha çizimleri yaparak. Ya da durun lan, ben animasyon yapmasam. İyi. Olmaz mı? Olmaz mı?
Bu arada özen vererek yapın. Ve bilaklar niye mal gibi bunu söylüyorum ben. Ya bu arada animasyon benim yaptığım kanta da şunlardır. Şunu boş verin. İlk başta öyle yapmıştım da sonra böyle yapasım geldi. Hatta alın size kan. Bir bir çizdim. Ne yapacaktım? Klasik delirme. Bayağıdır DV videosu atmıyorum lan. O da birkaç gün önce daha dün atmam öyle bile. Double fedora yapmak istiyorum ama olmaz. Çünkü ben bir şansı çizemiyorum. Ben burada düşünsem dahi önce bir. Hemen galerime bakalım. Ona bakabiliriz. Şunun galerim shit olan. Neyse boş ver. <laughs> Evet, galerimi ifşalayabilirsiniz. Galerimde bir şey yok pek. En son diyor bakın. Yani bir fotoğraf, en fotoğraflarım falan çalıntı değil. Şunu animasyonun için indirmiştim. Ay şaka yapıyorsun ama adam. Ha! Ne çizeceğimi bilmiyorum. Muhila mu yapsam şipin adını da hala bulamadım. İkisi de ay yap. Gerçi benimki aya pek benzemiyor. Benim bir şey değil benimki. Benimki güneşimsi mistik bir ay. Niye mi öyle diyorum? Allah bilir bacım. Burayı. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Beni bebeciğim. Bebe gibi davranıyorum. Allah'ım yarabbim ya. Şunlardan, şu noktadan nefret ediyorum ya. Her zaman şu nokta hiçbir zaman içim ısınmamıştır. Lan. Şu nokta hiçbir zaman içim ısınmamıştır. Şimdi düşünüyorum ki hangisini yapsam. Muni'ni düz çizeceğim lan bu kez. Ama o Murder Drone skinimi de güzel çizmiştim o animasyonu. He. Bak kabul edin vallahi gebetim vallahi çelik geliyor. Ha. Şu an bebe gibi davranmıyorum çünkü şu an ben Demet Kırtay taklidi yapıyorum.
Oh yeah, we like that. Benim şarkıyı dinledim ya, artık kelimelerini anlamasam bile bilmediğim yerlere Arapça yaparım. Allah'ım yarabbim. Bilirim çok kötü oldu diye. Allah'ım bu ne bu ne bu ne ya, kafa bu. Animasyon yaparken en nefret ettiğim o şey. Kafa boyutuna bak, bir de vücut boyutuna bak, Allah'ım yarabbim. Dur lan, bir kere böyle çizsem ne olur? Momo'ya benzer. Yo benzemedi de çok küçük kaldı. Oh yeah. Özür dilerim, ben animasyon yapıyorum lan. Animasyon yaparken delirmelerimi izleyemezsiniz siz benim, tamam mı? Bu da tavuğa benzedi he. Ben niye bir videoda çizemiyorum? <laughs> Niye şu ağzı çizemiyorum şimdi dayı? Niye çizemiyorum? Ay yeter dayı, gözünü seveyim, donma artık. Tablet 5 yıllık ya. 5 yıllık tablette animasyon yapan kız haberleri çıktı. Ama animasyon özür dilerim, küçük çocuklar var, onun için orayı söyleyeyim. <laughs> Çünkü bunu izleyen ve animasyon yapmaya meraklı küçük çocuklar da var, yani 8-9. 8-9. Ne, ben niye yaş örneği veriyorum lan? Niye mi? Malım. Biliyorum, biri bana buradan böyle seslendi. Çünkü benim de mal olduğumu biliyor. Bu arada o hışır şey sesin, bu ses nereden geliyor diye sorarsanız ayağımda pembe köpkeli panduf var. Ve onu yatağa sürüyorum. Böyle de çok çarpıcı. Şöyle yapsak. Bu kez oldu gibi. <laughs> Kollarını bağlar gibi yapsak ama hiç denemediğim için bok gibi olacağından eminim. Böyle yapınca da çok kötü oluyor. Hem de burada biraz bilmiyorum. Belki çizemeyenler vardır diye gösteriyorum. Böyle eli belli de yapabiliyorsunuz. Ben böyle yapıyorum yani. İsteyen başka yapabilir dayı.
Yani artık animasyonları benim yaptığımın da kanıtı var işte ha. Hepsi bana tehlikeli ha. Alelele, lele. Oha adam. Oha. Şu bacakları <laughs> çizerken boyutu ayarlamaktan nefret ediyorum. Yemin ederim çok. Bu ne? Ne, ben böyle bir malım, ne yapacağım, anlatabiliyor muyum? Bu ne? Bu arada ben yeni bilen güncellemeye bakmak için video atacağım belki. Ama belki. Çünkü abim gelince bebe değilim ama izin vermiyorlar. O you like that. Roblox oynuyorum. Onun için abim gelince siliyorum. Çünkü her an tabletimi kontrol ediyor. Her an. Her saniye. Tabii ki de bunlar benim galerimde bulunsa bile YouTube keşfetime bakmıyor çok şükür elhamdülillah. Ve benim kanalımın olduğunu da bilmiyor. Evet, kanalda gizli çekiyorum. Sanırım değil. Ben 2 yıldır bu kanaldayım. Şaka yapıyorsun, oh my god dostum. Evet, bugün karpuz köpeği olduktan sonra güzelce alıyoruz. <laughs> Ya çok iyi oldu ya. Ya çok iyi olmadı mı ama cidden. Tamam, sonunda çok iyi oldu. Kesinlikle çok güzel oldu. Neyse, animasyon yaptığım için üşenebilirim de. Kol oynatmayı falan. Ben niye böyle şey yapıyorum? Çıkın bir. Aa, başka bir yer yapacağım. Şimdi ben bundan direkt uygulama bu dayı. Ben Prisma 3D'yi kullanamıyorum. Biri bana onu öğretebilir mi? Yani. İndirdim ama bir tek insan modeli var. Yani millet Rezolt animasyon falan yapıyor ama bende bir tek insan modeli var. Onu nereden buluyorum? Sen de yeter be. 20. Projeyi yaptım bugün. Bu ne demek biliyor musunuz? 30. projede benden üyelik isteyecek. Ha.
Oh my god, şaka yapıyorsun adam. Onun nasıl olduğunu hiç bilmiyorduk. Bir de ortasına yazmış ya eşek kadar. Züber mi? Ne diyorsun dayı? Keşke buraya atlasaydım. Şimdi YouTube bana telif atacak. İzinsiz reklam diye. Niye? Niye? Ben şu an burada emek vermeyeceğim. Sadece size kolları oynatmayı falan göstereceğim. Siz onları ayrı ayrı çizersiniz bir zahmet. Ama yani öylesine ayarlayıp yapamıyorsunuz. Böyle tam çizerseniz ayarlayamazsınız. Onu birlikte hareket eder. Onun için kolun hareket ettireceksiniz. Kolu ayrı. Ya da bacağı hareket ettireceksiniz. Bacağı ayrı yapacaksınız. Bir de bu kol uçuyor ne? Onu örnek olarak nasıl kapatabileceğinizi göstereceğim. Şuna koysam. Şunu koysam olmuyor mu dayı? Çok tatlı çizmişim. Çok sempatik duruyor böyle. Neyse. Şimdi ben size kol, bacak falan sallamayı göstereyim. Buradan taşı ve çevire basıyorsun. Ve burada şu şey var ya. Buna bir kez daha basıyorsun. Bu pivot noktası diyor. Şöyle böyle şekli değişiyor bunu. En sonuna kadar ya da nereden nereye doğru hareket etmesini istemiyorsunuz. Şimdi böyle oldu mesela. Gördüğünüz gibi her zaman hep oradan hareket ediyor. Very like that. Olmaz onda zaten. Bir de animasyon efektleri kullanmayı öğreteyim. Yeşil ekranı başka bir öğreteceğim. Şurada ölçek yardım var. Bunu böyle yapıyorlar. Yani belki koyarım. Bakın. Oha lan. Hiç yapamadığım şeyi yaptım lan örnek yaparken. Hiç ben böyle oynatamıyordum. Hep kaçıyordum açıyordum, bir şeyler oluyordu bana. O sırada gösterdiğim videonun galerim dolması. Şunu nereye sormayı sarıyor diye indirdim, anlatabiliyor muyum? Şunu da ses için indirdim. Benim paylaştığım bu maalesef. Galerimdeki en önemli video.
Ты засадишь и а она тебя Ты засадишь ей в очко, а она тебя в СИЗО.
Galerimdeki en anormal fotoyu gördükten sonra güzelce görüyorsunuz. Kimseye bahsetmeyin yoksa gebertirim. Oh lele. Ne ben ne yapıyorum be? Ben animasyon yapmıyorum. Yürüyün gidin. Şimdi ben yeniden numuneyi bulacağım bir yarım saat. Yarım saat dedikten sonra 2 dakikada bunu bulamam. Buldum. Tam aynı boyutta ayarlayacağım. Kimse çaktıramaz. Hadi işte Karaköy babası burada. Yeah. Lan. Olmuyor. Dayı olmuyor. Az önce ayarlamıştım. Yaptım sanırım. Artık o müzik sesinde. Ne oluyor lan? Yani titretirken böyle titretiyorum. Opaklığı geçiş yapabilmek için, düşürebilmek ya da arttırabilmek için bunu seçtim. Boş verin nedenini. Şurada karıştırma ve opaklık var. Ben şu an opaklığı arttıracağım. Böyle yapabiliyorsunuz mesela. Aa yeter be. Yani biraz CapCut gibi diyebilirim. Ya da böyle opaklığı düşürebiliyorsunuz. Yeni projem 21'im çıktı. Oh, oha. Tam zoom sesine gelmesi çok iyi. Çok iyi. Oğlum çok iyi oldu. Evet, lezbiyen olduğum için bende böyle bir şey daha var. O birlikte bunu da Mr. Yatta'dan aldım. Aa! Ben durum. <sighs> Şöyle şuradan o yeri sevmişler, o yeri öpmüşler, o yeri koklamışlar, diğeri şey yapıyor. Evet, burada sensör var. <laughs> Watermark nasıl ekleyeceğim diye sorarsanız ben şimdi eski watermark kullanacağım. Hadi dur yeniyi kullanayım. Ben şuradan yeşil ekran, burada buna yeşil ekran bastıktan sonra şuradaki kalem şeyine basıyorsunuz. Sonra bunu buraya yeşil ekrana getiriyorsunuz. Buna tik atıyorsunuz.
Bunu böyle çevirirsiniz. Opaklığını düşürürsünüz. Ve watermark'ınız hazırdayım. Yani watermark yapmayı öğretmiyorum. Watermark'ı yerleştirmeyi öğretiyorum. Neyse. Ben size neredeyse bildiğim her şeyi öğrettim. Onun için tamam. Hadi bay bay.